Yeniden merhaba arkadaşlar. Anakartımız Asus'un P sekiz H altmış yedi V. Bu anakartta NVMe S S D girişi yok. Modül takılacak yeri yok. bin yüz elli beş soket anakartımız bu. Üzerinde otuz iki gigabayt RAM bulunmakta. Malum standart dört çekirdekli olmayan iki çekirdekli düşük bir işlemci var. İşlemcimiz buymuş. Görüyorsunuz. Üzerinde gördüğünüz gibi P C Express çarpı on altı slotunun birinde ekran kartı, diğerinde NVMe M iki S S D modülümüz bulunmakta. iki yüz elli gigabayt bu. Bu anakartta modlu BIOS yükleyip mevcut şu görmüş olduğunuz NVMe S S D modülün hızlarını test edeceğiz. Durum bu. Yüklemiş olduğumuz NVMe S S D modlu BIOS bize neler verecek ya da bir fark olacak mı? Bunun testini yapacağız. Siz de göreceksiniz. Umarım. Ben bu NVMe S S D'nin hazır yüklü olan Windows on formatındaki işletim sistemi ile bir test yaptım. Herhangi bir modlu BIOS yüklü değil bu anakartta. Standart bu anakartın resmi sitesine ait BIOS yüklü. Bu modülden almış olduğum hız testlerine baktığımda saniyede sekiz yüz kırk üç megabayt okuma hızı, yazma hızı yedi yüz yirmi üç megabayt diye böyle böyle gidiyor. Durum bu. Bunu aklınızın bir köşesinde tutunuz. Unutmayın bu veriyi. Birazdan bu anakarta NVMe S S D modlu BIOS yükleyeceğiz. Tekrar bir daha test yapacağız. O yüzden bunu unutmayın diyorum. Malum aygıt yöneticisinde bizim modülümüz belli. İşletim sistemi yüklü hard diskimiz de belli. Durum bu. Bilgiler bunlar arkadaşlar. Şu anda yedek sürücü olarak kullanıyorum NVMe S S D modülünü. Burada D sürücüsü olarak. Bu yedek, yani herhangi bir işletim sistemi yok. Herhangi bir modlu BIOS yok. Boş. Bunu bu şekilde algılayın. Velev ki bunu yedekleme hard diski olarak kullanıyoruz. Öyle düşünelim. Bunun da bir terabayt, iki terabayt yedekleme hard diski olarak düşünelim. Dosya veri aktarımındaki farkları size göstermeye çalışacağım. Aradaki farkı. Hemen geçelim.
Önce modlu BIOS yüklemesi yapacağız. Benim hazırlamış olduğum NVMe S S D modlu BIOS bu flash belleğin içinde yüklü. Sistemi kapatıp modlu BIOS'a geçelim. Şimdi buraya çok dikkat edin. Burada herhangi bir NVMe S S D modülümüzü bilgilendiren, olduğunu söyleyen herhangi bir veri yok. Takılı olduğu halde şu anda herhangi bir şey yok. Neden? Çünkü modlu BIOS yüklemedik. Bundan dolayı görünmüyor şu anda. Durum bu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi modlu BIOS güncellemesine geçelim. Bizim modlu BIOS dosyamız bu. Seçiyorum ve güncellemeyi yapıyorum. Az önce bu BIOS boot menüsünü görmüştünüz. Burada herhangi bir NVMe S S D modülüne ait bilgi yoktu. Şimdi geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu alttaki bizim NVMe S S D modülümüzün olduğunu belirtiyor bize. Şimdi ne yapacağız? Elimizde yine bir flash bellek. Bunu Rufus programıyla G P T bölümlemeli U E F I formatlı Windows on işletim sistemi yüklü hale getireceğiz. Bakın, bu dediklerimi unutmayın. N T F S formatlı ya da F A T otuz iki formatlı değil. U E F I ve G P T bölümlemeli bir flash bellek. Windows on yüklü bunda. Şimdi bunu takalım. SATA'yı eşçi yaptım. Başka hiçbir ayara dokunmadım. Diğer sürücüleri de çıkartıyorum. Sadece üzerinde bizim NVMe S S D modülümüz ve format atacağımız G P T bölümlü flash belleğimiz olacak. Sadece bu ikisi olacak. Bu şekilde kaydediyorum.
Sürücüleri çıkarttık arkadaşlar. Sadece bizim modülümüz, N V M E S S D modülümüz ve U S B flash belleğimiz var. Bunu unutmayın. Burada ikisi görülüyor. Eğer ben modlu BIOS yüklememiş olsaydım bu N V M E S S D modülümüz görünmezdi arkadaşlar. Velev ki flash belleğimi ben U E F I olarak değil standart flash bellek ismi ile ilk sıraya aldım. Bakın bu hata en çok yapılan hatalardan biri. G P T formatlı Windows on yüklemede en büyük hatalardan biri bu arkadaşlar. Eğer ben böyle yaparsam ne oluyor? Yani alttaki U E F I değil de standart U S B flash belleğin ismi olduğu sürücüyü seçersem ne oluyor bakalım. Kaydediyorum. Bakın ilk sıraya aldık. U E F I olmadan ilk sıraya aldık. Ne olacağına bakalım. Bakın. Gördüğünüz gibi hata verdi. Bu hatayı görmemek için G P T formatlı Windows on yüklü flash belleğimizde bu hatayı görmemek için tekrar BIOS'a girip girelim BIOS'a. Reset yaptım. Burada U E F i'yi ilk sıraya almam gerekiyor. Bunu seçmem lazım. Şimdi normal yükleme yapabiliriz. Bu ilk sırada, bu ikinci sırada olacak olan sürücü anlamına geliyor. İlk sıraya U E F I U S B flash belleğini aldım. F on deyip kaydediyorum. Az önce aldığımız hatayı şimdi almayacağız. Evet, gördünüz, direkt Windows on kurulumuna geçti. Bunu size bile bile gösterdim. Çünkü en çok yapılan hatalardan biri bu. G P T formatlama işleminde flash belleğiniz U E F I formatlı olduğu için onu seçmeniz gerekir. Flash belleğinin standart ismini seçerseniz az önce ekrana gelen hata gelir. Bizim N V M E S S D modülümüz neydi? Yedekleme hard diskiydi. Ne diyor? Windows bu diske yüklenemez. Seçilen diskte M B R bölüm tablosu var. E F I sistemlerde Windows yalnızca G P T disklere yüklenebilir. Windows detaylı şekilde açıklama da yapmış burada neden yüklenemeyeceğini. Biz bunu yükleyemeyiz demek. Peki ne yapmalıyız? Dikkatli takip edin. Shift ve F on tuşuna aynı anda basıyorum. Bize siyah ekran, yani DOS ortamında ekran geldi. Buradan disk part yazıyorum.
Disk Part'a girdik. List disk yazıyorum. İki adet sürücü listemiz çıktı. Alttaki bizim flash belleğimiz, üstteki bizim N V M E S S D modülümüzü belirtiyor. Yani disk sıfırmış, disk birmiş. Bunu unutmayın. Sel disk buradan sıfır seçiyorum. Çünkü neden? Bizim format atacağımız ya da biçimlendirme yapacağımız diskimiz sıfır nolu disk. Bu sel yerine select de olabilirdi. Bu kısa hali. Seçtim. Sil diyorum. Yani clean diyorum. Sildik. Şimdi convert G P T. Az önce Windows'un uyarısına karşılık olarak G P T'ye çevirmiş oluyoruz. Çevrim tamamlandı. Buradan çıkış yapıyorum. Çıktım. Şimdi istersek ya da sorun oluşursa yeniden başlat diyebiliriz buradan. Yani başa dönüp formatlama işlemi sorunsuz devam edecektir. Ben yenile diyorum buradan sadece. Bitti. Bu her zaman böyle olmayabilir. Az önce DOS ortamında yapmış olduğumuz komut istemleriyle bu hale getirdim. Ama bu bazen böyle olmayabiliyor. Eğer böyle istenilen komutları girdikten sonra sorun oluşuyorsa yeniden başlatmanızı tavsiye ederim. Hiçbir şey yapmayacağım. İleri diyeceğim sadece. Şimdi yüklemeye başladı arkadaşlar. Takip edin. Çok kısa zamanda yükleme yapacak. Şimdi BIOS'a girdik. Bakalım neler olmuş. Bakın arkadaşlar. Az önce bizim N V M E S S D modülümüzün ne ismi vardı ne belirgin bir durumu vardı. Modlu BIOS'u yükleyip G P T formatlı Windows on yüklediğimizde hem N V M E modülümüzün ismi geldi hem de Windows Boot Manager olarak, yani başlangıç yöneticisi olarak otomatik olarak bizim ilk sıramızı aldı buradan.
Şu anda NVMe S S D modülümüz ilk defa başlatma yapıyor. Yani üzerine yüklenmiş Windows on işletim sisteminden devam ediyor şu anda. Gerekli olan bazı programları yükledim. Şimdi Windows'un açılma hızına bir bakalım. Bakalım bize ne sonuç veriyor. Kapatıyorum bilgisayarı. Kapat diyorum. Kapandı. Şimdi tekrar açıyorum. Bakın, takip edin. Başladı. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Videonun başında sistemimiz neyse şu anda da aynı. Çift çekirdekli işlemcimiz, otuz iki gigabayt RAM'imiz bulunmakta. Yine sadece bizim NVMe S S D modülümüz var. Sistemde takılı, başka herhangi bir sürücü yok. Bu şekilde test ediyorum. Kapatıyorum bunları. Aynı yazılım ile tekrar test ediyorum. Bakın, videonun başındaki veri okuma ve yazma hızlarını biliyorsunuz. Şimdi tekrar bir daha test ediyorum. Gördüğünüz gibi iki kat hıza çıkmış oldu. Normal fiziksel hard diske nazaran on altı kat hızlı bir ön yüklemeli diskimiz var demektir bu. Bu anakartta daha önce hiç bu hızlar alınmamıştır. Böyle tahmin ediyorum. Bizim ilk baştaki bu NVMe S S D modülümüzün hızı neydi? Ona da bakalım. sekiz yüz kırk üç imiş. Şu anda bin altı yüz altmış üç. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Başka bir test daha yapalım. Evet arkadaşlar, burada da görüyorsunuz. Çok iyi bir skor elde etmiş olduk. Belki daha da hızlı olabilir. Ama bu anakart için en iyi veri diyebilirim buna. Eğer bu anakartın P C Express üç nokta sıfır slotu olsaydı bu değerler daha da hızlı olacaktı. Malum P C Express iki nokta sıfır olduğu için bu değer çok iyi bir değer şu anda.
Evet arkadaşlar, Asus P sekiz H altmış yedi V anakartımıza NVMe S S D modül destekli modlu BIOS'umuzu yükledik ve çok iyi sonuçlar almış olduk. Siz de bunu gördünüz. Elinde bu marka, bu model anakartı olan varsa videoyu baştan sona izlesin, ne yaptığımı takip etsin. Bunun BIOS dosyasını paylaşacağım. Bu denenmiş ve sonuç alınmış bir anakarttır. Diğer blog sitemde paylaşım yaptığım bazı BIOS dosyaları denenmemiştir. Bunları işi bilmeyen ya da elinde EPROM programlayıcı olmayanlar test etmesin, denemesin isterim. Ama denediklerimi sizinle paylaşıyorum ya da deneyen arkadaşlarım varsa bunları blog sitemde bana belirtsin. Ben de paylaşayım. Diğerleri faydalansın. Mevcut bu anakartlar elimizde var. Bunlar artık milli servet. Yeni anakart almaktansa elimizde bulunan ama ihtiyacımız olan NVMe modül gibi sürücüler gerekli olduğunda BIOS modlama ile isteklerimize cevap bulabiliyoruz. Bunu siz de gördünüz. İlla da yeni bir anakart almaya gerek yok diye düşünüyorum. Umarım bu bilgiler size fayda sağlıyordur. Bu ve bunun gibi enteresan, değişik fikir, ne bileyim düşünce ya da pratikte uygulama gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma destek vermeye devam ediniz. Abone olmayı da unutmayınız. Bu videomu da seyrettiğiniz ve takip ettiğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.